Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir hafta sonu geçirdiniz. Bu haftaki fal bakımına hoş geldiniz. Niyetlerinizi edin. Size uymayanları evrene gönderin. Size de uyanları da kabul edin. Bu haftaki taşın seçtiğim taş turkuaz taşı. Kalbe iyi geliyor. Negatif enerjiyi yok ediyor. Migrenlere hafifletiyor. Yani metabolizmamızdaki negatif olan şeyleri arındırıyor. Uykuya çok iyi geliyor ve de konuşmayı, iletişime çok iyi geldiğini söylüyorlar. Bakalım neler neler olacak. Bu hafta böyle arınma bir haftası, temizleme, detoks bir hafta. Yine baharla ilgili, yani sezonla ilgili olan bir hafta. Arınıyoruz, temizleniyoruz, hafifliyoruz. Hem etrafımızdaki insanlar hem kendi içsel arınma, içsel temizlenme ile ilgili. Öyle arkadaşlar. Bakalım neler neler oluyor bu hafta. Bu hafta neler oluyor? Böyle oturmuşsunuz buraya. Sağ tarafa bakıyorsunuz ve diyorsunuz yani ister kabul edersin, ister kabul etmezsiniz, ben kabul edersiniz. Ben böyleyim, ben değişmem. Beni nasıl biliyorsan öyle kabul edeceksin diyorsunuz. İster beğenirsin, ister beğenmezsin, beğenmezsen kapı burada diyorsunuz. İki tane sorun vardı, problemler vardı böyle çok yoğun olan. Onlar hafiflemiş, böyle küçücük kalmış, böyle ufalan, yani hani bir sivilcemiz olur da küçülür ya, aynen öyle olmuş. Komple geçmişteki problemleri böyle kapatmışsınız. Yani dosyalar bitmiş, kapanmış. Bu çok iyi bir şey. Yalnız dikkat etmeniz gerekiyor çünkü ilişki anlamda bir yeni bir problem doğabilir ama bu sizinle ilgili olan, sizin yüzünüzden, yani yüzünüzden değil de sizinle ilgili, nasıl söyleyeyim onu da. Yani siz ne eşinizin annesisiniz, sizin eşiniz de babanız değil yani. Bu yani siz eşinizin eşisiniz, kadınısınız ve eşinizin erkeğisiniz yani.
O yüzden yani ben babayım, ben eşime baba yaparım, anne yaparım. Hayır, öyle bir enerjiyle karşılık vermeyin. İlk olarak siz bir eşsiniz yani. Kadınlık enerjinizi, erkeklik enerjinizi ortaya çıkartmanız gerekiyor. Yoksa bu problem, bu sorun başka büyük sorunlara yol açabilir. Çünkü aynı bu problem bu böyle yüzeye çıkmış. Sizin elinizde bu problemi yüzeye çıkartmamak yani. Kendinizi analiz edin, kendinizi böyle yani görselleyin ki olmasın. Burada da 3 tane böyle havuz oluşmuş. Bu havuza böyle içine böyle dalıyorsunuz. Sorunları böyle görseliyorsunuz ve bir cevap bulup tekrar yüzeye çıkıp ben böyle yapacağım, bu hareketle devam edeceğim, böyle devam edeceğim, böyle adım atacağım. Çok iyi, gerçekten çok iyi böyle davranmanız. Çünkü sorunlara artık başka bir gözle bakıyorsunuz. Hayata başka bir gözle bakıyorsunuz. Bu süper bir şey. Yani sorunlarınızı çok çabuk bir şekilde çözmüş oluyorsunuz. Öyle yani. Böyle bakın, burada bir havuz, burada bir havuz, burada bir havuz. Yani sorunlarınızı böyle böyle seçiyorsunuz. Burada da eşinizle beraber böyle bir karar almışsınız. Bu kararın arkasında duruyorsunuz. Ama böyle büyük, sizden büyük insanlar, 3-4 kişi gelmiş diyorlar. Yok böyle yaparsanız daha iyi. Yok şöyle yaparsanız daha iyi. Siz asla şey yapmıyorsunuz yani hareketinizi, durumunuzu, yani davranışınızı, yolunuzu, adımınızı değiştirmiyorsunuz. Yani bu sizin ilişkinizle ilgili olan bir şey. Yok bu insan iyi değil falan filan vesaire. Siz bunları dinlemeyip yolunuza devam ediyorsunuz ve doğru yapıyorsunuz yolunuza devam etmekle. Geçmişten eski sevgili, eski bir dost, eski bir arkadaş iki kişi, iki aşamada geliyor, iki kişi. Birisi Temmuz ayında, birisi Ağustos ayında geliyor. O yüzden yani bu insanlar siz hayatınızdan çıkarttıysanız yani geri almanın hiçbir anlamı yok. O yüzden güzel düşünün, mantıklı düşünün. Tabii ki yani bu ilişki nasıl bittiğini ben de tam olarak bilmiyorum ama yani güzel düşünün. Yani bu insanları tekrar hayatınıza almakla güzel düşünün lütfen. Fincanın tabağında da ne var? Ben yoluma devam ediyorum diyorsunuz ailenizle, eşinizle beraber. Ve gideceğiniz yol çok ferah, çok huzurlu, çok mutlu. Yeni insanlarla tanışacaksınız ve bu insanlar iş hayatınıza size pozitiflik getirecek. Arkanızda da insanlar sizi izliyor. Böyle bir topluluk oluşmuş, tepeye çıkmış. Aa bakın ne yapıyorlar, ne ediyorlar falan filan. Sizi ilgilendirmiyor. Siz kendi yolunuzda devam edin. Başka da bir şey eklemeyeceğim arkadaşlar.
Kendinize çok çok iyi bakın. Anı yaşayın. Sevdiğiniz şeyler yapın. Bu haftayı yani güzel değerlendirin ki yani arınma bir haftası olduğu için negatiflikten yani yok olun yani derim. Yok edin yani arınmayla evinizdeki kullanmadığınız eşyalar veya kullanmadığınız insanlar <laughs> diyemeyeceğim ama size hiçbir şey getirmeyen insanları da yani çıkartabilirsiniz hayatınızdan. O yüzden bu haftayı güzel değerlendirin derim. Kendinize çok çok iyi bakın. Haftaya görüşmek dileğiyle. Yakında işte bu fal bakımlarını, kolektif fal bakımlarını durduracağım. Ki yeni yeni projelere yer açmak için. Kendinize çok iyi bakın. Size sevgi ve ışık gönderiyorum.